Yıllar önce yayınlanan Adanalı dizisindeki rolüyle hafızalara kazanan Tuğçe Özbudak, bacağındaki uyuşukluk nedeniyle gittiği hastanede kısmi felç geçirdiğini öğrendi. Durumu ciddi olan ve apar topar ameliyata alınması gereken ünlü oyuncu sevenlerinden dua istedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. 2008-2010 yılları arası ATV'de yayınlanan Adanalı dizisindeki Pınar rolüyle hafızalara kazanan ve sonrasında yaptırdığı estetiklerle bambaşka biri olan Tuğçe Özbudak kısmi felç geçirdi. Bugün ameliyata alınması gereken ünlü oyuncu sosyal medya hesabından sevenlerinden dua istedi. Bacağındaki uyuşukluk nedeniyle gittiği hastanede kısmi felç geçirdiğini öğrenen Tuğçe Özbudak, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Bacağımdaki uyuşukluk sandığımızdan da ciddiymiş ve acil yarın sabah ameliyata alacaklar beni. Bir fıtık patlağı sağ bacağımda %80 kuvvet kaybına sebep olmuş ve ayağımda kısmi felç oluşmuş. Arayan soran herkese teşekkür ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin lütfen. Bu konuda beni de Allah'ın izniyle atlatacağım inşallah ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncunun paylaşımına birçok geçmiş olsun ve beğeni geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.